Pasaportun var mı? Fotoğrafın hazır mı? Bankada para görünüyor mu? İşte seni en çok bunlar düşündürüyor, değil mi? Vallahi haklısın. Çünkü bu iş sadece bir başvuru değil, bir gelecek yatırımı. Ama korkma, emin ellerdesin. Şimdi sana bu süreci öyle sade, öyle net ve öyle etkili anlatacağım ki dosyanı tamamlarken elin titremeyecek. Çünkü biliyorsun ki eksiksiz hazırlık, eksiksiz vize demek. Ve evet, bu rehber Cape Town'a uçmadan önce cebine koyacağım bir bilet gibi. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi pasaport, kimlik ve vizelerden bahsedelim. Bu işin temel taşıdır. Neleri hazırlayacaksın? Eski ve yeni pasaportunda ilk sayfaları ve daha önceden vizen varsa vizelerinin P D F'ini istiyor. Kimlik kartın olacak, biyometrik fotoğraf, iki adet vizeyle uyumlu olsun. Cape Town vizesi diyebilirsin çektirirken. Ve dipnot da sana söyleyeyim. Mesela bu üç belgeyi tek bir P D F olarak alt alta birleştir ve sisteme yükle. Çünkü karışıklık red sebebidir. Finansal belgeler noktasında da ben bu eğitim için hazırım diyen belge grubu burası aslında. Çünkü neler istiyorlar senden? üç aylık banka hesap dökümü İngilizce olacak. Banka onay mektubu. Banka senin adına evet burada para var diyor. Banka imza sirküleri Türkçe olur, çeviri yapılmasına gerek yok. Ve bu konuda ufak bir detay vermek istiyorum. Bu belgeler bankadan alınmalı. Dökümler ıslak imzalı ve kaşeli olacak. beş gün öncesinden daha da eski olmasın. Bir de belgeleri yine alt alta P D F olarak birleştir, sisteme de yüklemeyi unutma. Aile bilgileri noktasında da bu şu diyor. Ben kimin çocuğuyum dosyası. Hadi bakalım. Neleri hazırlıyorsun? Nüfus kayıt örneğini işte E-Devlet'ten tipi şey nüfus aile barkodlu İngilizce çeviri zorunlu şeklinde alacaksın. Evliysen evlilik cüzdanın İngilizce çeviri gerekecek. Boşandıysan boşanma belgesi İngilizce çeviri gerekiyor olacak. İşte eşin vefat ettiyse de ölüm belgesi yine İngilizce çeviri gerekiyor. Ne yapıyoruz? Bunların hepsini P D F yapıyoruz. Alt alta yüklüyorum. Bakan memurun kafasını karıştırma, düzenle ve puanları tık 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 topla. Diğer belgelerde ne? Şimdi bu kısımda red çıkabiliyor. <laughs> Dikkat ediyoruz. Gerekli evraklar. Adli sicil kaydı E-Devlet üzerinden olacak. İngilizce olacak. Kullanım amacı Güney Afrika Elçiliği yazacağız. Seyahat sağlık sigortası bir yıl geçerli olacak. Hayat sigortaları geçmiyor. Sigortayı Güney Afrika'dan alın lütfen. Uçak bileti rezervasyonu satın almayın. Sadece rezervasyon yaptırın. Gidiş tarihi eğitimden bir gün önce olacak. Dönüş tarihi de eğitimden bir gün sonra olacak. Ücretsiz iptal edilebilir olmalı. Yani Türk Hava Yolu'ndan, Tur nokta com'dan veya en uygun gibi sitelerden alabiliyorsunuz. Birazcık reklam oldu. Sağlık raporu da alabilirsiniz. Aile hekiminden ya da özel bir klinikten İngilizce çevirisini de unutmayalım. Bu belgeleri de yine alt alta birleştiriyoruz. Bir P D F yapıp sisteme yüklüyoruz. Ve aslında belgelerle ilgili bilmeni istediğim en önemli şeylerden birisi, masraflarını kendin karşılayacak olsan dahi bir sponsora ihtiyacın oluyor Cape Town için. Yani olmazsa olmaz, masrafını kendin karşılıyorsan bile birini sponsor olarak göstermen gerekecek. Okula ödendi belgesinin de banka hesap dökümünün içerisinde olmasını istiyor.
Yani sen okula gitmeden önce vize ücretini ödüyorsun biliyorsun ki ve bu vize ücretinin ödendiğini gösterdiğin banka hesap dökümünde okulun adı yazacak şekilde göstermeyi de unutma. Bak şimdi, doğru evrak, doğru vize ve doğru hayat. Bu belgeler sana sadece bir ülkenin kapısını açmayacak. Bu belgelerle sen kendine bambaşka bir gelecek açacaksın. Cape Town öyle sıradan bir şehir değil. Bu şehirde İngilizce öğrenmek demek sadece kelime ezberi değil. Dünya görüşü kazanmak demek olacak. Yeni bir kültür tanımak demek olacak. Hayata başka bir pencereden bakmak demek. Ama bu pencereyi açan ilk anahtar bu evraklar. O yüzden eksiksiz hazırla, düzenini topla. Çünkü bu dosyayı gören memur senin sadece başvuru yapmadığını, hazır olduğunu fark etsin. Şunu da unutma, pasaport bir defterdir. Ama onun içinde yazılan her vize senin için yeni bir bölümdür. Hazırsan Cape Town seni bekleyecek ve o şehirde sadece İngilizce değil, kendini yeniden keşfetmeye gideceksin. Aşağıya yorumunu bırak. Vize evrakları ile ilgili aklına takılan, merak ettiğin ne varsa yorumlarda buluşalım. Çünkü her gün yeni videolar yüklüyoruz ve bir sonraki videonun konusunu belirlemek için yorum yazabilirsin. Videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarda görüşürüz.